Herkese tekrardan merhabalar. Evet, yeni bir video ile tekrar beraberiz arkadaşlar. Bu videoda kol dikimini göstereceğim. Öncelikle kolumu bu şekilde yerleştirdim düz bir zemine. Kolumu bedene iğneleyeceğim. Bunun için önceden hem bedenimin önünde hem kolumun ön yüzüne bir çıt atmıştım. Bu çıtları birbirine denk getirip kolumu bedene iğneleyeceğim. Evet, görüldüğü gibi burada ön çıtımız, ön çıtı, ön çıtı denk getiriyorum. Burada önemli olan ön çıtımız ve orta çıtımızın muz dikişine denk gelmesi arkadaşlar. Önemli olan bu. Öncelikle buradan orta çıtımı omuz dikişine denk getiriyorum bu şekilde. Arkayı da bu şekilde kol evinden iğneleyerek bu şekilde kolumu bedene yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde kolumu bedene iğneledikten sonra kolumu bedene overlock ile dikeceğim. Kolumuzu bedene diktik arkadaşlar. Bu şekilde diktikten sonra ütüsünü çektim. Siz de mutlaka kolu bedene diktikten sonra yan dikişleri kapatmadan evvel mutlaka ütüsünü yapın. Çünkü yan dikişler kapatılınca kolu ütülemesi zor oluyor arkadaşlar. Ütülemenizi tavsiye ederim. Şimdi kolu diktik. Şimdi yan dikişleri birleştireceğiz. Bunun için bedenimi bu şekilde koltuk altından iğneleyeceğim.
Kolumuzun da iki ucunu eşleştiriyorum. Bileğe doğru, koltuk altından bileğe doğru bu şekilde eşleştirdikten sonra iğneleyeceğim. Kaymaması için. İsterseniz siz e, teyel de alabilirsiniz. Yan dikişi de etek ucundan bu şekilde eşitliyorum. Kaymamasına dikkat ediyorum. Bu şekilde iğneledikten sonra kol ucundan başlayıp bu şekilde etek ucuna doğru dikeceğim. Evet, kol ucunu overlock'uma yerleştirdim bu şekilde. Şimdi bunu etek ucuna doğru dikeceğim. Evet, yan dikişimizi de bu şekilde dikmiş olduk, kapatmış olduk arkadaşlar. Evet, bu videoda kol dikimini ve beden yan dikişini kapamayı gösterdim arkadaşlar. Bir sonraki videoda kol ucu ribana ve etek ucu ribana dikimini göstereceğim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.